Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone telefonlara Knight Online Mobile nasıl indirilir hep beraber indirelim ve oynayalım. Size vermiş olduğum linkten bu ekran karşınıza çıkacak. Burada Android ve iOS seçeneği var. iOS seçeneğini seçiyoruz. Burada tekrardan iOS seçiyoruz. Burada telefonumuzun sürümünün iOS on üç üstü veya altı olup olmadığını soruyor. iOS'lar için burada indir seçeneği seçiyoruz. Arkadaşlar, Knight Online Mobile'i telefonumuzda oynayabilmemiz için öncelikle Test Flight uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Buradan bizi Apple Store'a yönlendiriyor. Buradan Test Flight'ı indirdikten sonra gelip oyunu indirebiliriz. Sonra da buradan Knight Online Mobile'i indiriyoruz. Yüklediğimizde yükleme başlıyor. Burası biraz uzun sürecek. Buraya atlatacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Aç diyerek oyunumuzu açıyoruz. Burada sol alt köşede yeşil yenileme tuşuna bastığımızda, sonrasında start'a bastığımızda oyun ekranı geliyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. iPhone telefonlara Knight Online Mobile nasıl indirilir anlattık. İnşallah başarılı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.